yüz yirmi yedi binde on üç bine çektim bu yıla. T Y T netlerim yetmişken en son yüzleri, yüz beşleri gördüm. Baştan sona tüm serüvenim sadece dopingle ilerledi. Gerçekten bir dershaneye göre çok cüzi bir miktar. Artık iki test parası edecek bir düzeyde aylık.
Öğretmen arkadaşlarımla konuştum. Kesinlikle doping hafızayı çok kişiden duydum. Tavsiye ediyorum dediler.
Son viraj ve çıkmış sorular benim hayatımı kurtardı diyebilirim. A Y T matematiğe, T Y T matematiğe ve geometriye çok fazla özen gösterilmiş. Animasyonlu videolar YouTube'dan farklıydı. Memnunum çünkü fizikte anlayarak gitmemi sağladı. Bu da özgüvenimi yükselttiği için tekrar fizik çalışma isteğimi arttırdı. Ekstra bir test çözme ihtiyacım hiç kalmamıştı. Çünkü çok fazla soru vardı zaten doping hafızada.
Kendimi çok iyi hissetti. Şu kadar soru var. İşte soruların ucu bucağı yok. Her kalitede soru var. Bu beni inanılmaz derecede annesi olarak çok mutlu etti. Hayat gerçekten zorlaştı. Maddi anlamda bizi inanılmaz rahatlattı. Nasıl ya dedim. Gerçekten bir anne olarak çok mutluyum. Biz de kendimizce veli olarak çaba sarf ediyoruz. Evlatlarımız daha güzel şeyler yaşasın istiyoruz. Siz buna vesile olduğunuz çok teşekkür ederim. Evet, çocuk da çok önemli. Programlı bir çalışma çok önemli. Ama bu program öğrenciyi motive edip tekrarını sağlatabiliyor. Kimse dershane peşinde koşmasın. Çocuğunu buradan çok daha rahat takip edebilir. Denesin, herkes mutlaka girsin, takip etsin. Hem çocuğunu görsün, hem çalışmaları, emekleri görsün insanlar.
Doping hafıza.